Yeni kitabıma bak. Çok fazla televizyon seyrediyorsun kanka. Biraz beyin egzersizi yap. Bu ne demek şimdi? Vay canına, nasıl geldik buraya? Meydan okuma kabul edilmiştir. Yani resim yapma düellosu demek istiyorsunuz. Bize uyar. Ne güzel bir gül. İlk meydan okumaya hazır mısınız? Bir kas çiziyoruz. Daha iyisini yapabilir misiniz? Hey! Oh! Ben yapabilirim. Çok şirin. Şimdi acaba nasıl başlasam? Buldum. Bütün olay kalemin açısında. Sen neye bakıyorsun? Tekniğini görmek istiyorum, tamam mı? Önümü kapamayı kes. Burada ne kullanabilirim? Bu el bir anda çok ilham verici olmaya başladı. Onu tam olarak ne için kullanacağımı biliyorum. Önce parmaklarının çevresini çiziyorsun. Baş parmak kafası ve el de gövdesi oluyor. Ufak şirin ayakları da unutmamak lazım. Boyanın ne kadar fark yarattığını gördün mü? Bu kaz mutlu sarı renkte. Ayaklarda kahverengi iyi gider. Neredeyse bitti. Ah! Pekala, bir görelim yaptıklarınızı. Bu bir kaz, görüyor musunuz? Sıra bende mi? Ne düşünüyorsunuz? İkisi de gayet güzel olmuş. Bu kaz suları güzelce sıçratır. Kazanmak iyi geldi. Çocuklar, hazır mısınız? Hey! Oh, çok tatlı. Üstünde küçük bir süveter var. Size küçük bir esin perisi olsun. Hazır mısınız? Başlayın. Pekala, şimdi bir bakalım. Bu sefer doğru çizmem lazım. Öyle kıpırdamadan otur, tamam mı? Of, bir türlü beceremiyorum. Bir dakika, nereye gidiyorsun? Resmini yapabildiğim tek bir köpek var. O da köpek anlamındaki dog kelimesine benziyor. Bunu kesinlikle çizebilirim. Ama bu pek ilginç gözükmüyor. Ama belki de bununla devam edebilirim. Önce D'yi kulaklara dönüştür. Şimdi köpeğin yüzünü gördün mü? Aa, şu buruna bak. Bak, bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi sıra gövdesinde. Ve renk ona hayat verecek. Özellikle kahverengi köpekler çok tatlı olurlar. Bitirdiniz mi? Hem de nasıl. Şimdi şu ufaklıkları göreyim arkadaşlar. Çok şirin. Harika olmuş. Ben de bir süper köpek çizdim. Çok şirin. Bu sefer karar vermek zor olacak. Ama kazanan Gina oluyor. Evet. <laughs> Hey.
Benim şey nerede? Hokus pokus. İşte size bir gülüş. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Çok iyi değil mi? Hem de gerçekmiş, şuna bak. Şuraya gir küçük gül. Benim de görmem lazım Brian. Şu yapraklara bak. Şimdi buldum. Çok kolay olacak. Gül adeta bana anlatıyor. Acayip ilham geldi. Şu yapraklara bak. Ve rengi onun iyice öne çıkmasını sağlayacak. Buradaki farklı deseni görüyor musun? Ve canlılığıyla artık sayfadan taşıyor. El çizimini asla yabana atma. Çok basit ama bir o kadar da güzel. Şimdi biraz gölge verelim. Gölgeleme olayı çok değiştiriyor. Ama bu biraz zaman aldı. O yüzden sabırlı olmakta yarar var. Bütün iş çizgi ve noktalarda. Ve de içini doldurmada. İşte bitti. Tam zamanında. Hadi ne yaptığınıza bir bakalım. Güzel değil mi? Ben de göstermek zorunda mıyım? Ben sadece sapını yapabildim. Bu hiç iyi olmamış. Brian? Ne var? Peki her neyse. Benim çizdiğim çiçeği alabilirsin Gina. Teşekkür ederim. Bunu güzelce monte edeceğim şimdi. İşte oldu. Muhteşem. Anlaşılan ikiniz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Bana göre bu turun iki kazananı var. Yani hemen hemen. Oo, yeni bir tur ha? Şimdi ortaya ne çıkarsam acaba? Tada! Bunu yapabiliriz değil mi? Hayır, öyle olmaz. Ah Gina. Buldum. Bu aptalca bir fikir. Tamam. Bunu görüyor musun? İşte harika fikrimin anahtarı. Vay canına. Ben başka bir şey yapacağım. Önce basitçe başlıyorum. Sonra bu çizgileri birleştiriyorum. Şimdi bayağı bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bütün olay detaylarda. Bunlar olmasa hiç el gibi olur mu? Bitirdik mi acaba? Brian, süre doldu. Brian. Ha, işte buyurun. Bu tamam da... Gina'nınki, işte ben buna sanat derim. Gerçekten mi? Ben gerçek bir sanatçıyım. Ya benimki? Çaksanıza. Ama bir daha düşününce... Yok. Ben kazandım, ben kazandım. Çok güzel. Her neyse. Herkes buraya bakıyor. Şimdi gözlerinizi kapatın. Evet, sıradaki meydan okuma eğlenceli olacak.
Pekala, işte. Bu yeni meydan okumanın konusu. Yaşasın, şu ana kadarki en iyi meydan okuma. Biz papitlere bayılıyoruz. Şimdi doğru boyutta olacak. Ve boyalarım da burada hazır bekliyor. Mor geliyor. Mor sıra tamamdır. Nasıl yani? İşte resmim hazır. Dikkatlice kaldır, hop, tamamdır. Aklıma bir fikir geldi. İşler ciddileşti. Brian, o şey de ne için? Birazdan görürsün. Oo. Aynen öyle, bende aletler var. Bu iş böyle yapılır. Sopanın üstüne küçük noktalar yapıyoruz. Aynısından bir sıra daha yapıyoruz. Ve sonra farklı bir renk sırası geliyor. Gökkuşağının bütün renklerini kullanıyoruz. Bununla işin neredeyse bitti. Ve sihir işte burada kendini gösteriyor. Boyalar kurumadan sopayı kağıtta yuvarlıyoruz. Gina, şuna bir bakar mısın? Bu iş böyle yapılır. Güzel iş çıkardın. Ama Brian'inki işte ben buna başyapıt derim. Bana artık Popitlerin kralı diyebilirsiniz. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Sen de içindeki sanatçı ruhunu dışa vurabilmek ister miydin? O halde sen de arkadaşlarınla bir resim yarışması düzenleyip olanları bize yorumlarda bildir. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için kanalımıza abone ol.